First to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won, and the army goes rolling along. Then it's high, high, hey, the army's on its way.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün markete Progetto kırk altı ve Carnarvon Action X tankları geldi. Tanklar ma- markete saat on ikide geldi. Ben size şu an birde videosunu hazırladım ve hemen seslendiriyorum. Yani tanklar geldikten iki saat içerisinde, üç saat içerisinde de video yüklenmiş olacak. Progetto ile üç maç, Carnarvon Action X ile iki maç aldım. Progetto'yu bilerek başa koydum. Çünkü Progetto tankını daha çok merak, merak ettiğinizi biliyorum. Şimdi bu maç çok güzel bir maç. Normalde platlı, yani takımlı girdiğinizde iyi hasarlar yapamazsınız. Ben de şu anda yabancı ve iyi bir oyuncuyla takımlı girmiştim bu maça. Ama ben size şunu göstereceğim. Yani takımlı da girseniz, takımsız da girseniz bu tankla hasar yapılıyor. Yani durmadan bas, basabiliyorsunuz. Çok güzel bir tank bana göre. Benim en sevdiğim favori tanklarımdan. Hemen ne kadar bir renkle oynadığıma da bak bakayım. Toplamda üç yüz altmış beş maç yapmışım. üç yüz altmış beş bir yılın günleri. yetmiş iki win rate, iki bin iki yüz ortalama hasar, bin iki yüzde ortalama deneyimle oynamışım. Yani çok güzel oynamışım ki şey, yani tamamen takımlı oynasaydım yüzde yetmiş beş, yüzde seksenlere de çıkarabilirdim. Ben çoğunlukla yalnız oynuyorum bu tanka. Kendi başıma oynadığım için yetmiş ikide kalmış. Yani daha yukarılara da çıkarabilirdim. Progetto'nun özelliklerine gelelim. Şimdi şarjörlü bir tankımız var. Ve üç mermisi var şarjöründe. Diyeceksiniz ki şarjörlü tanklar güçsüzdür. Yani o şarjör dolumunda her zaman çaresiz kalırlar. Ama bu tank öyle değil işte. Bu tank çünkü şarjörünü boşalttıktan sonra tekrardan mermi dolum süresi kısa. Yani normal şarjörlüler şarjörü boşaltınca on beş yirmi saniye bir dolum süreleri oluyor. Ama bu tankta şarjör boşaltınca bir mermi yüklüyor hemen. Sonra ikinci mermiyi, sonra üçüncü mermiyi. Siz mesela ikinci mermi varken sıktınız. O sırada bir merminiz hala kalıyor. Ateş etmezseniz üçüncü merminiz otomatik doluyor. Bir de şöyle bir şey var. Mesela normal şarjörlü tanklarda mesela iki mermi boşalttınız, bir merminiz kaldı. Hep bir arada kalırsınız. Acaba şarjörümü tekrardan doldursam mı? Mesela iki merminiz var. Acaba tekrar doldurup üçe mi tamamlasam? Yoksa şimdi karşıma bir adam çıkar, ona iki mermiyi boşaltırım gibi bir kafa karışıklığı oluyor. Bu tankta öyle yok. Öyle bir şey yok. Yani her zaman otomatik dolduruyor kendine. Bu yüzden kafanız rahat oluyor. Hiç yani şarjörüm dolu mu boş mu diye düşünmüyorsunuz. O kendini her zaman dolduruyor. iki yüz kırklık da bir ortalama hasarı var. Bu da çok güzel bir değer. Yani mesela Panzer elli sekiz tankı iki yüz yirmi beş vuruyor. yüz doksan yüz seksen vuran tanklar var. iki yüz vuran tanklar var. Yani şarjörlü olup da iki yüz kırk vurması çok güzel bir şey.
Gold mermisi yüz doksan vuruyor. H mermisi iki yüz yetmiş vuruyor. Yani H mermisinin hasarı ama düşük bakın. Yani iki yüz yetmiş düşük. En kötü bir iki yüz doksan üç yüz olmalıydı. Yani ben niye H mermi atayım ki iki yüz yetmiş vurmak için? Çünkü H merminin oturup oturmayacağı da kesin değil. Çünkü H delişi düşük, kırk beş milimetre bir H delişi var. Yani H mermi atacağıma A P atarım, iki yüz kırk vururum. Yani otuz fazla vurmak için riske atmam. Delişine gelelim. Deliş bakın üç bin sekiz yüz vurmuşuz. Krediyi görmedim ama destek açık olabilirdi. Kredi desteğini açmış olabilirim, tam bilmiyorum. Bugün de tam bir maç attım Progetto'yla. O bir maçı da hemen almak istedim. Diğer maçlar birkaç haftalık maçlar. Delişine gelelim. A P mermisinin yüz seksen milimetrelik bir delişi var. Bakın bu biraz sıkıntılı. Yani yüz seksen günümüz şartlarında pek uygun değil. Çünkü yeni mediumlar genelde iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş deliyorlar. Bu biraz düşük geldi bana. Ama gold mermisi iki yüz elli dokuz deliyor. Yani normal mermiyle delemezseniz gold'a çekin. Kesin de delersiniz yani. iki yüz elli dokuz fazla sıkıntıya uğratmaz size. H mermisi kırk beş deliyor. H mermisinin dediğim gibi hasarı da düşük, delişi de düşük. Yani H mermi almayın bence hiç. Birkaç tane alın. Fazla almayın. Dakika başına hasarı iki bin altmış iki. Yani dakika başına hasar olarak da güzel. Şimdi dakika başına hasarda kendisini kimle karşılaştırabilirim? Lorien kırk T ile karşılaştırayım. Mesela o da şarjörlü bir tank. Onda dört mermi var ama yine de karşılaştıran bakın. Lorien'in bin dokuz yüz yetmiş, Progetto'nun iki bin altmış iki, yani otomatik dolumlama, bakın bunu da hesaba katın. Yani normal şarjörlülerden daha yüksek olması lazım normalde de. Atışlar arasındaki yükleme süresi de iki buçuk saniye. Mesela üç merminiz var. Birinciyi sıktınız, ikinciyi doldurma süreniz iki buçuk saniye. Bu da güzel bir değer. Yani üç, üç buçuk olmasındansa iki buçuk olması daha iyi. Yani iki saniye olsa tank aşırı O P olurdu. Şimdi bile O P'ye kaçar bir tarafı var yani. Nişan alma süresi iki nokta dokuz, maksimum hız elli beş, geri geri hız yirmi. Maksimum hızı da güzel bence, yani hantal bir tank değil. Bakın hızlanması biraz ağır ama hantal değil kesinlikle. Mesela P kırk dördün bir versiyonu bu tank. P kırk dört tankı, normal ağaç tankı. Onun bir versiyonu P kırk dört çok daha yavaş bir tank. Bu ama ona göre daha hareketli olduğunu söyleyebilirim. Başka ne vardı? İlk merminin doldurma süresi altı yirmi, ikinci mermi dört seksen sekiz, üçüncü mermiyi de dört seksen sekizde dolduruyor. Yani sadece ilk mermisini biraz geç dolduruyor. Diğer mermilerinin doldurma süresi gerçekten çok güzel değerler.
Taret zırhına bakalım. seksen milimetrelik önde taret zırhı var. Yani taret zırhı yok di-, diyebiliriz bu tanka. Ama gun magnetinde yani top kalkanının çevresinde sektirebilme kapasitesine sahip. Tabii ki siz buna güvenip taret çıkmayın. Yani taret göstermeyin. Ama böyle şanslı atışlar da sektirebiliyorsunuz. Ben bu tankla yani üç yüz altmış beş maç yaptım dediğim gibi çok şanslı atışlar da sektirdiğim oldu. Tamam, özellikleri bu kadar. Yani gördüğünüz gibi güzel bir tank. Yani benim favori tanklarımdan birisi. Şimdi hemen bir fiyatına bakayım kendisinin. sekiz bin beş yüz gold. Yani sekiz bin beş yüz gold'un f-, altın fiyatı ne kadar peki? iki yüz yirmi lira. Tabii bu Apple fiyatı. Siz Huawei'den alırsanız daha ucuza gelir. Onun dışında yani reklamlarla altın biriktiren var. Ondan sonra yani etkinliklerden altın biriktiren var. Yani gidip direkt sekiz bin beş yüz gold alırsanız Apple'dan iki yüz yirmi lira çok pahalı. Ama siz mesela bu tanka sekiz bin beş yüz gold verirken o goldların bir kısmını etkinlikten, bir kısmını reklamdan tamamlayıp da kalan bir bin, iki bin, üç bin gold'u para verip alırsanız tank gayet güzel aslında. Yani fiyatını da hak ediyor. Ya ben bu tankın sekiz bin beş yüz gold'a gelmesini ucuz buluyorum. Çünkü herkes alacak bu tankı. Yani on beş bin golda getirseler yine biterdi. Bakın burada da çok güzel bir atış yaptık. A P mermiyle yani delişi düşük olmasına rağmen I S altıyı taretin ince noktasından deldik. Bir de şunu söyleyeyim, bu tank markete gelmişti şeyde, yılbaşında müzayedeye gelmişti. Geldikten bir saat iki saat içerisinde bu tank bitmişti. Yani diğer tanklar dört beş günde bile bitmezken bu tank anında bitmişti. Yani birkaç saat bile kalmamıştı markette. O yüzden herkesin beklediği tank güzel bir tank. Ben almanızı kesinlikle öneriyorum. Şimdi de üçüncü maçımıza geçtik. Bu maç da çok heyecanlı bir maç. Paket halinde de on yedi bin beş yüz golda gelmiş. Neyse, bunda Carnarvon maçında bahsederiz. Action X maçında bahsederiz. Markete de başka bir şey gelmemiş gibi. Aynen, başka da bir şey gelmemiş. Cuma günü de yeni tanklar gelir. Onların incelemesini çekerim. Ya bence güzel tanklar bunlar. Mesela ben T elli dört Mod bir incelemesi çektiğimde ne demiştim T elli dört Mod bir için? Tank güzel ama günümüz şartlarına uygun değil demiştim. Yani oyunun günümüzdeki standartlarını karşılamıyor demiştim. Ama bu tank günümüz ta-, şartlarını kesinlikle karşılıyor. Yani çok güzel bir tank bana göre. Tabii oynama stili de biraz önemli. Şimdi ben böyle çok güzel deyip de bana güvenip almayın. Yani oynama stilini kavramanız lazım. Benim şimdi oynadığım maçlardaki gibi oynarsanız tanktan zevk alırsınız. Ama gidip de üç merminize güvenip en önde basarsanız zırhınız da yok bu tankta, ölürsünüz yani. O yüzden oynama stilini öğrenmeniz lazım. Hem korkak oynayacaksınız hem agresif oynayacaksınız. Yani yeri geldiğinde en arkada bekleyeceksin. Yeri geldiğinde en önde çarpışacaksın. Yani böyle bir tank. Mesela bakın ben burada basıyorum. Niye basıyorum? Adamların nerede olduğunu bildiğim için, yani az çok tahmin ettiğim için basıyorum.
Yani her zaman karşı takımın nerede olduğunu kollayacaksın. Kendi takımının nerede olduğunu kollayacaksın. Eğer basarsan sana yardıma gelirler mi? Bunları düşünüp basacaksın. Mesela ben şimdi bastım, Su yüz otuz P M de bana güvenip benim arkamda bastı. Ben onun basacağını bildiğim için agresif davrandım. Yani hep takımı kollamanız lazım. O yüzden biraz da profesyonellik gerektiren bir tank olduğunu söyleyebilirim. Mesela şu anda çok güzel bir şey göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadan adama basıyorum bakın. İlk mermiyi vurdum. İkinci mermiyi vurdum. Hiç H mermiyi zorlamıyorum. Şimdi üçüncüyü de vurdum ve kendimi buraya attım gördüğünüz gibi. Bakın tam böyle oynanır. Full canlı adamın canını yarıdan fazlasını aldım. Kendimi bu noktaya aldım. O adam bana basamaz. Niye? Normalde şarjörlü bir tanka basarla, basardı ama ben otomatik dolumlu bir tankım. Yani bana basarsa biliyor ki hemen atış yiyecek. Lorien kırk T olsam mesela bana basardı o adam. Ben yirmi saniyede doldurana kadar da canımın yarısını alırdı. Ama Progetto öyle bir tank değil işte. Şimdi bir tane vurdum. Bir tane daha vuracağım. Hiç bu tarafı zorlamayacağım. Çünkü maç gidiyor biraz. Benim daha hızlı olmam lazım. üç yüzü de vurdum burada. Bakın full çekince de üç yüz vuruyorsunuz. Çok güzel bir değer. Şimdi iki yüz de bizde. Hızlıca şu adamlara atış yapmam lazım derken şurada bir Tiger P fark ettim. Full canlı adam. O nasıl gözümüzden <laughs> kaçtı bilmiyorum. Şimdi Rheinmetall var, bir tane obje var. Atış yememem lazım. Bu çok önemli. Bir atış yaptım. Sekti. Bakın şanslı da bir atış sektirdim. Şimdi Rheinmetall çıkıyor mu? Bir atış objeye yaptım. Rheinmetall çıkıyor gibi hemen bir atış da ona yaptım ve kaçıyorum. Yani bu tank oynarken dediğim gibi biraz korkak, biraz agresif oynayacaksınız. Yani nerede nasıl oynamanız gerektiğini iyi bilmeniz lazım. Bu arada top aim'inden bahsetmeyi unutmuştum. Top aim'i de dokuz derece. Yani çok güzel bir değer. Hafiften de bir taret zırh olduğunu varsayarsak cidden güzel bir değer. Bakın burada çok büyük hatam var. Bu atışın boşa gitmesi çok saçma oldu. İkinci atışı yaptım ve üçüncü atış da boşa gitti. Yani çok salaklık yaptım ve buradaki en büyük salaklığım Su yüz otuz P M'in ölmesini sağlamaktı. Yani araya girip bir atış ben yeseydim çok daha güzel olurdu. Aslında araya girmeye yeltendim orada, yani hafif bir geri geri gidiyordum ama geç kaldım. Yani ona daha öncesinde düşünmem lazımdı ama şu an Tiger bana basıyor. Büyük ihtimal benim üç mermimin olduğunu bilmiyor. Yani yeni bir oyuncu olabilir. Bakın ben üç mermiyi de doldurdum. O bana bir atış yaptı. Ben onu gördüğünüz gibi çektim. Bir atış yedim, üç atış yaptım. Yani bana basmakla çok büyük hata yaptı. Şu an objeyi almam lazım çünkü adamlar sayı olarak önde. Bakın çok da güzel bir atış yaptım burada. Ya bu tarz atışları bazen yapıyor, bazen saçma atışlar da sekebiliyor ama genel olarak topunun güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikiye bir kaldım ama üstten gidiyor. Bakın şu an hemen ateş etmeyeceğim. üç mermiyi de doldurmayı bekliyorum. Ateş etmiyorum. üç de doldu. Tamam, sıktım birinciyi. İkinciyi sıktım ama gitti. Yani burada biraz zaman sıkıntısı oldu. Üçüncüyü de soktum. Yani şu adamı da alırdım çok rahat ama şanssızlık oldu diyelim. Bakın dolduramadım.
dört bin sekiz yüz seksen sekiz güzel bir hasar. M madalyası ama maalesef kaybettik. doksan binde kredi vermiş. Bu da şeydi galiba, kredi desteği yoktu. Şimdi geldik Carnarvon Action X'e. Hemen özelliklerinden bahsedeyim. yüz doksan vuruyor tankımız. Aslında yüz doksan çok komik bir değer. Yani altıncı yedinci seviye tanklar daha yüksek vuruyor. Yani altıncı seviye medium tanklar yüz doksan vuruyor. Ama bu tankın yüz doksan vurmasının size bir avantajı olacak, dakika başına hasar. Yani gerçekten çok yüksek bir dakika başına hasarı var. Yani bu tankla oynarken mesela az önce Progetto'yu inceledim ya, Progetto'yu biraz oyunu iyi bilenler alsın. Yani orta seviye oyuncular ve iyi oyuncular alsın. Acemi oyuncular almasın. Ama bu tankı orta seviyelerde güzel oynar. İyi oyuncular çok güzel oynar. Yeni başlayan acemi oyuncular da bu tankı çok güzel oynar. Çünkü bu tank dakika başına hasar olarak güzel, zırh olarak güzel. Zaten son maçta göreceksiniz zırhını. İnanılmaz atışlar sektirdim. Yani kırk elli canla maç sonuna kadar yaşamayı başardım. Çok güzel bir zırhı var. Şimdi hızlıca özelliklerinden bahsediyorum. yüz doksan hasarı, gold mermisinin hasarı yüz altmış, H mermisi iki yüz elli ama H mermi atmayın. Yani H mermi çünkü delişi çok düşük. Yani kırk iki milimetrelik delişi var. Ray metal bile tam delinmeyebiliyor bazı durumlarda. Yani ray metal öyle her açıdan H mermi sokamıyorsunuz. Düz olması lazım. Delişine gelelim. iki yüz yirmi altı milimetrelik normal mermi, iki yüz elli sekiz milimetrelik de gold mermi delişi var. A P ve gold delişi gerçekten güzel. Yani sizi sıkıntıya uğratacağını sanmıyorum. Dakika başına hasar bu tankın en güzel özelliği iki bin altı yüz yetmiş üç, yani mükemmel bir değer gerçekten. Mesela I S beşlerin, I S altı objelerin bin dokuz yüz iki binlik dakika başına hasarı olduğunu düşünürsek iki bin altı yüz yetmiş üç gerçekten çok güzel. Ama bu tankla da oynarken unutmamanız gereken bir şey var. Her zaman adamlara basacaksınız. Yani bu tank şöyle bir tank değil. Mesela I S beş ile oynarken bir atış yaparsın, hemen geri çekilirsin. Bir atış yaparsın, geri çekilirsin. Bu tankı öyle oynayamazsın. Çünkü öyle oynarsan adam sana üç yüz vurur, dört yüz vurur. Sen yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş vurursun. Bu senin için karsız olur. Yani bir çok kötü oynarsın bu tankı. Bu tankla oynarken her zaman agresif oynayacaksın. Her zaman basacaksın. Çünkü senin birebir de teke tekte alamayacağın kimse yok yani. O yüzden bas, zırhını kullan. Yani mesela adamla face to face yaptığında seni kolay kolay da delemezler. Bunun örneğini son maçta da göreceksiniz zaten. Başka bin yedi yüz elli bir can puanımız var. on derecelik top eğimi var. Yani top eğimi gerçekten çok güzel.
Progetto'nun dokuzdu, bu tankın on. Ama Progetto'nun taret zırhı fazla yoktu. Bu tankın çok güzel bir taret zırhı var. Aslında ilk geldiğinde çok daha güzeldi taret zırhı. Ama maalesef sonradan gizli nerflediler. Ben bunu nereden biliyorum? Çünkü ben bunu tank gelir gelmez ikili kutu almıştım otuz liraya. İkili kutudan çıkarmıştım. Ve tank geldiğinde aşırı O P'ydi. Yani çok güzel bir tanktı. Taretinden yemesi imkansız gibi bir şeydi ama sonradan tankın taretini bayağı bir nerflediler. Mesela benim bir videoma bakabilirsiniz. İn-, eskiden bir introm vardı. Smasher'la Action X'in kafasına H mermi sokuyordum. Yani bin vuruyordum. Bakın burada da face to face yapıyorum. Gördüğünüz gibi sektirdim. Yani bu tarz durumlarda dibine girin tankın. Çünkü taret zırhınız güzel olsa da gövde zırhınız fazla güçlü değil. Ama adamın dibine girerseniz güzel atışlar sektirirsiniz. Şimdi gelelim Action X'in fiyatına, on bin gold. Yani ben on bin gold Action X'e vereceğime Progetto kırk altı alırım. Yani daha mantıklı bana göre. Çünkü Progetto daha zevkli bir tank. Ben Action X'te fazla oynamıyorum. Yani şu an ba-, bana göre sıkıcı bir tank. Çünkü gizli nerf de yediğini biliyorum. Proje-, Progetto daha mantıklı geliyor bana. Yani eğer bir tank alma imkanınız varsa sekiz bin beş yüz gold verin, Progetto'yu alın. Ama eğer hesabınızda gold varsa da on yedi bin beş yüz gold'a iki tank da değer yani. Bence özel kamuflajları da varmış. Çarpı beş deneyimler var. Garaj yuvası var. Donanım yuvaları var. iki tane kamuflaj. Avatar falan. Yani bence on yedi bin beş yüz gold'a değer ama iki tanktan birini alma imkanınız varsa, eğer orta seviye ve iyi seviye bir oyuncuysanız Progetto, acemi bir oyuncuysanız da Action X'i size öneririm. Action X'in yani herkese uygun olması güzel bir avantaj. Yani acemiler de güzel oynar, yeniler de oynar, iyi oyuncular daha da güzel oynar. O yüzden almanızı öneriyorum iki tankta. Ya oyunun yeni haline uygun tanklar bunlar. Geride kalmış, geçmişte kalmış kötü tanklar gibi değiller. Yani oyunun yeni sistemine uygun tank bunlar. Şu anda dokuzuncu seviye bir maçtayız. Bu maçta çok ilginç atışlar sektireceğiz. Bahsedeceğim başka bir şey var mıydı? İki tank alırsanız ne kadara geliyormuş altın mesela. Şimdi hiç gold'unuzun olmadığını farz edelim. Direkt marketten gold çekip alacaksınız. Oyuna girelim bir dakika. on yedi bin beş yüz gold dört yüz yirmi lira, aslında pahalı yani. Bu iki tanka dört yüz yirmi lira direkt verilmez. Ama şöyle düşünmek lazım. Şimdi mesela geçen bir etkinlik gelmişti. Ben oraya yüz elli iki yüz milyon kredi bastım. Garajımdaki neredeyse tüm tankları sattım. O etkinlikte ben kırk bin altın kazandım. Yani otuz kırk bin küsür altın kazandım. Mesela ben o altınları böyle kazandığım için hiç düşünmeden bu tankları alabilirim. Ama eğer sizin hesabınızda gold yoksa gidip de dört yüz yirmi lira verecekseniz biraz pahalıya kaçtığını söyleyeyim. Hesabınızdaki goldlar ama reklamla gelmiş, etkinlikle geldiyse yapıştırın gitsin bu tanklara. Yani bu tanklardan iyisi gelmez kolay kolay.
Bir T elli dört E iki var. O da çok güzel. Ama bu tanklar da kötü değil yani. Win rate kasarsınız, kredi kasarsınız. Yani iki tank da güzel. Ben Action X'te de doksan küsür maç yapmışım. Fazla oynamıyorum. altmış beş win rate ile oynamışım ama Progetto ile daha yüksek win rate ile oynamışım. Bunun şeyde etkisi var. Action X gizli nerf yedi, onun etkisi var. Çünkü ben bu hesabı Action X'i bayağı sonradan çıkardım. Burada bakın tek atışım Emil benim önüme geçmiyor. İnatla geçmiyor önüme. Kendisi bir atış yemeye göze almıyor ama bakın ben burada bayağı bir atış sektirdim I S altıdan. Birazdan bir tank daha gelecek, ondan da bayağı bir atış sektireceğim. Yani Emil sonradan aklına geldi burada benim önüme geçme. Başta aklına gelmedi. Ama ben ona rağmen üç tane atış sektirdim. Şimdi T elli dört gelecek bir tane. Ondan da bayağı bir atış sektireceğim. Videonun da yavaştan sonuna geliyoruz. Sizden bir ricam, tank geldikten hemen incelemesini çekiyorum. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Onun dışında bu hafta yeni videolar da gelecek. Cuma günü gelen tankı inceleyeceğim. Pazar günü T V P'nin full line'ını yetiştirmeye çalışıyorum. Bakın burada da atış sektirecektim galiba. Yani tanklarla oynadıkça nasıl sektireceğinizi, ne yaparsanız sektireceğinizi daha iyi öğreniyorsunuz. Bence kesinlikle güzel tanklar bunlar. Oynadıkça zevk alacağınız tanklar. Ama şunu unutmayın, oynama tekniği çok önemli. Yani tankların oynama tarzını tutturmanız lazım. Şimdi ben güzel dedim diye tanklar size uygun değilse almayın. Yani boşa para vermiş olursunuz. Eğer tar- oynama tarzları size yatkınsa, uygunsa tankları yapıştırın, pişman olmay- olacağınızı sanmıyorum. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.